Selam arkadaşlar, ben Osman Hulusi Evrensel. Bugün sizinle birlikte Samsung Galaxy S6 Edge Plus'ı inceleyeceğiz. Telefon zaten gördüğünüz gibi burada. Arkada monitörü de zaten telefonun resmini koydum. Oradan da bakabilirsiniz. Telefon burada arkadaşlar. Daha önce kutu açılım videosunu yapmıştık. Gerçi ürünleri de buraya koydum. Kutu içeriğini. Çünkü bunlara da tek tek değineceğim. Bir hatırlatma yapayım. Kutu açılım videosunda kulaklık çıkmamıştı ama Samsung'dan rica ettik. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Bir adet de kulaklık gönderdiler. Onun hakkında da düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Öncelikle teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Ardından benchmark sonuçlarını söyleyeceğim. Gerçi benchmark sonuçları ile ilgili bir video daha yapmıştım. Kanalda onu da bulup detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Telefon gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Yonga seti Exynos 7 Octa 7420 arkadaşlar. Yani çok iyi diyeyim yani şu an gerçi S7 var ama S7'nin bir alt yonga setine sahip. İşlemci olarak da Quad Core Cortex A57 işlemci kullanıyor arkadaşlar. İki ayrı GHz değeri var. Bir 2.1 GHz, diğeri ise 1.5 GHz olmak üzere arkadaşlar. 8 çekirdekli bir işlemci, tahminimce 4'ü 2.1, 4'ü ise 1.5 olarak çalışıyor. Pek emin değilim bu konuda. Tabi bu işlemci 64 bit mimarisine sahip olan bir işlemci. Zaten son moda işlemcilerde de 64 mimarisi vazgeçilmez bir özellik. GPU yani grafik birim gücünü ise Mali'den alıyor. Mali T760 MP8 arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir GPU. O da 700 MHz çalışma frekansına sahip. Telefonun en güzel özelliklerinden biri ise L'di yanlış bilmiyorsam, evet, LPDDR4 RAM var arkadaşlar ve bu 4 GB. Bu RAM'ler 1552 MHz çalışma frekansına sahip. Notlarımı da buraya aldım çünkü tam değerleri ezberlemek biraz sıkıntı oluyor. Zaten olay buradaki değerleri söylemek değil. Olay buradaki değerleri söyledikten sonra telefonun bu değerler karşısındaki performansı nasıl? Yani evet, içinde RAM var ama 4 GB. Bu 4 GB RAM'i nasıl kullanıyor? Başarılı mı? Olay zaten bu kısımda bitiyor ama bilmeyenler için bunları söylemekte fayda var. Telefon 32 GB dahili hafızaya sahip. Maalesef microSD kart desteği yok. Bunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. 32 GB'lık modeli şu an elimizde ve altın renginde gördüğünüz gibi. Şimdi ben Antutu sonuçlarını söyleyeceğim. Antutu ve 3D Mark, bir de PC Mark testimiz var tabi. Bu üçünün sonucunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ardından ise telefona yakından bir bakış atacağız. Ardından ise telefona yakın bir bakış atacağız ve hem tasarımına bakacağız hem de özelliklerine tek tek değineceğiz. Yani tasarımına bakarken de kameraydı, pildi vesaire derken incelememizi gerçekleştireceğiz. Telefonu ben şöyle tekrar yerine koyayım.
Antutu 5 Mark testinde iki ayrı test yaptım. Birinde 84.000 aldı, diğerinde ise 82.000 aldı. Yani ortalama 83.000 puan aldı. Oldukça başarılı. Tabi bu sonuçlar değişebilir duruma göre. 3D Mark testinde ne yapmıştım? Ice Storm Extreme testini yaptım arkadaşlar. Oradan da Maxed Out aldı. Yani limitine ulaştı. Alabileceği en yüksek skoru aldı anlayacağınız. Bir de PC Mark testi yaptık. PC Mark'ta beni oldukça şaşırttı. 5435 puan aldı. Bu da oldukça iyi bir değer arkadaşlar. Şimdi telefona bir yakından bakalım. Ardından ise incelememizi bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi telefon tasarımına bakalım ve tasarımına bakarken de geri kalan özelliklerini sayalım. Şimdi ilk olarak ekrana bakarsak 5.7 inçlik bir ekran var. Yani oldukça büyük bir ekran ve quad core, yani 1440'a 2560 çözünürlüğe sahip arkadaşlar. Ve piksel yoğunluğu ise yani 515 ppi'lik bir ekran var. Yani bana sorarsanız oldukça kaliteli. Super AMOLED bir ekran arkadaşlar. Bu ekran Corning'in Gorilla Glass 4 ile korunuyor arkadaşlar. Yani oldukça sağlam bir ekranı var. Şimdi ön tarafta 5 megapiksellik bir kamera var ve bu kamera f1.9 diyafram açıklığına sahip. Bu kamera ile 1080p 30 fps video kaydı alabiliyorsunuz ve ön kamerası da oldukça başarılı fotoğraflar çekiyor arkadaşlar. Şimdi telefonun yan kısmına baktığımızda sesi arttırıp azalttırma tuşunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi eğimli bir ekran mevcut. Diğer tarafına baktığımızda ise güç tuşunu görüyoruz. Şöyle açayım ben. Göremeyenler için şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi kavisli bir ekran. Şöyle yapayım, daha net gördünüz şu an. Alt kısmına bakalım sizinle birlikte. Alt kısmında şurada jack yuvasını görüyoruz. Burada bir adet mikrofonumuz var. Burada micro USB var arkadaşlar ve burada çok başarılı olmasa da, yani çok başarılı değil ama G4'e karşı çok başarılı olmadığını söyleyeyim. Genel telefonlar olarak yani piyasada başarılı bir hoparlöre sahip. Fakat G4'ün gerisinde kaldığını söylememde fayda var. Burada anten çizgilerini görüyoruz arkadaşlar. Üst kısma baktığımızda mikrofonumuzu, şurada nano sim için gerekli olan yuvamızı görüyoruz. Burada ise anten çizgilerini görüyoruz arkadaşlar. Telefonun arka kısmına baktığımızda ise arka kısmı da cam koruma ile karşımıza çıkıyor. Üste baktığımızda 16 megapiksellik bir kamera var ve bu kamerada f1.9 diyafram açıklığına sahip olan Full HD bir kamera var arkadaşlar. Daha doğrusu hem Full HD hem 2K ve hem de 4K video kaydı alabiliyor arkadaşlar. Ama 2K ve 4K'da 5 dakikalık bir sınırlama varken Full HD'de böyle bir sınırlamaya yer verilmemiş. Şimdi telefon 720p'de 120 FPS kayıt alabiliyor. 1080p'de 60 FPS, 2160p'de ise 30 FPS alıyor arkadaşlar. Yani Bence gayet başarılı. 2K ve 4K'da 30 FPS alırken 1080'de 60, 720'de 120 FPS ile oldukça başarılı bir kamera olduğunu görüyoruz ve kamera performansına videonun altındaki Google Drive'den ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Şimdi sağ tarafına geçtiğimizde burada bir flash görüyoruz ve bu flash'ın altında ışık veren ledler var. Bu ışık veren ledler sayesinde parmağınızı şuraya koyuyorsunuz ve arkadaşlar kalp atışınızı, stresinizi veya bir özellik var. Vücudunuzda olan oksijen oranı mı ne, onunla ilgili bir ölçüm yapıyor arkadaşlar. Telefon metal kasa, gördüğünüz gibi şurada parçalamışlar biraz. Benden önceki kişi yere düşürmüş belli, sağlam bir darbe almış. Ama metal olduğu için çok bir sıkıntı yaşatmamış. Metal ve camdan oluşan bir telefon arkadaşlar. Ve bana sorarsanız ağırlığı çok iyi. 150 tam değer söylemem lazım. 153 gram arkadaşlar. Oldukça hafif olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi telefonun altın rengi gördüğünüz gibi gold platinum, gümüş, siyah ve beyaz modelleri var arkadaşlar. Satın alırken tercihinizi ona göre yaparsınız. Tabi şurada gördüğümüz tuş, sayesinde parmağınızı kaydedebiliyorsunuz ve okutabiliyorsunuz. Telefonda Samsung'un kendi güzel yazılımları var. Bunlardan birisi adım arkadaşlar. Kandırmaya çalıştım adım ölçerini birkaç kez ama kandırmaya çalışıp yaptığım yöntemlerde başarısız kaldım. Yani öyle kolay kolay yemiyor. Şimdi kalp atışı ölçüyor dedik. Şöyle bir geri geleceğim ben. Hepsini göstereyim size. Burada kalp hızınızı, SPO2 değerinizi, şöyle pardon özür diliyorum. Şu an net gibi arkadaşlar. Şimdi kalp hızınızı ölçebiliyorsunuz. Dediğim gibi SPO2 değerinizi ve stresinizi ölçebiliyorsunuz. Yürüyüş şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Koşu ayarlayabiliyorsunuz veya öğeleri yönetten yemek ekleyebiliyorsunuz. Su, kafein, uyku, kilo her şeyinizi ayarlayabiliyorsunuz. Tansiyon, kan şekeri demiş. Bunları da açalım. Şimdi kalp atışımızı bir ölçelim bakın. Parmağımı buraya koyduğumda şöyle göstereyim. Alttan bir ışık çıkıyor. Bu ışık sayesinde, yani bu ışın gidip çarpıp yaptığı bir yazılım var arkadaşlar. Doğru şekilde yerleştirin dedi. Ölçsün. Bu ışık çıkıyor arkadaşlar. Bu ışık çarpıp geliyor. O sırada geçen kan akışını sayısını ölçüyor arkadaşlar yazılım. 82, 87. Oo, çok iyi. Biraz fazla oldu. Sürekli konuşuyorum çünkü. İptal, kaydetmeyelim. Mesela kan şekeri.
Yemek öncesi, yemek sonrası ne yedin, ne yaptın? Yemek eklediğinizde arkadaşlar yani kalorisini yazıyorsunuz internetten. O size mesela ben bugün şunu yedim, şunu yedim deyince otomatik hesaplıyor. Örneğin stresinizi ölçebiliyorsunuz. Gene aynı yapı. Parmağınızı buraya koyuyorsunuz. O ölçmeye başlıyor arkadaşlar. Bunlar ne kadar kullanılır bilmiyorum ama açıkçası ben kullandım. Gayet de başarılı bence. Doğru bir şekilde çalışıyor. Şöyle bunu da ölçelim. Sonra telefonun arayüzüne tekrar bir geri dönüş yapalım. Uzun bir inceleme olacak. Sanırsam 20 dakika civarında olacak. Varsın olsun, her şeyi bilin yani. Sıkıntı olmasın. %60, %63, 89 ve bitti. Stres seviyemiz biraz yüksek çıktı. Neyse. Şimdi telefonun arayüzüne dönmek gerekirse şöyle göstereyim size. Arkadaşlar buradan düzenlediği bazı gereksiz şeyleri kaldırabiliyorsunuz veya mesela hepsini bir klasöre toplayıp rahat bir şekilde özelleştirebiliyorsunuz diğer yazılımların aksine. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonun bazı özellikleri var. Mesela gelişmiş özelliklere girelim. Tek elle çalıştırma. Mesela ekran boyutunu küçült. 3 kez basıyorduk. Aynen. Mesela şu an şöyle şuraya bastığınızda bu tarafa alıyorsunuz. Buraya bastığınızda bu tarafa alıyorsunuz. Tam ekrana geri dönelim arkadaşlar. Bu tarz özellikler var. Şöyle özelliklere biz ayarlara bir tekrar gireyim. Özellikleri göstereceğim. Mesela Edge ekranına ulaşabiliyorsunuz. Akıllı yakalama var. Mesela şöyle screenshot alabiliyorsunuz. Bunun gibi. Doğrudan arama var. Mesela kişiyi şu an girmeyeceğim de kişiyi açtınız, kulağınıza götürdüğünüz takdirde otomatik kendisi aramayı başlatıyor. Bu gibi özellikler var. Örneğin Google'a girelim. Bizim Kemal Tuğrul abi, çok severim kendisini de zaten. Buradan kendisine selamlar, izliyorsa tabi. Telefonda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Böyle ayırabiliyorsunuz. Yani ben burada sıvama girdim mesela, atıyorum Facebook'a girdim. Aynı zamanda da burada da tutup bu şekilde ayarlayıp buna bakabiliyorum veya bunu şöyle küçültüp nokta haline getirebiliyorum. Veya buna tekrar bu şekilde dönüş yapabiliyorum arkadaşlar. Yani oldukça güzel özellikler var. Veya şöyle basılı tuttuğum takdirde örneğin burada Facebook açık olsun. Alt kısımda ise gene Google Chrome açalım. Yani burada ben bu işimi hallederken şöyle yaptım mesela. Burada bu işimi hallederken bunu yukarı çektim. Burada gerekli resimlere bakabildim yani. Bu tarz güzel özellikler var. Edge ekranına geçelim. Edge ekranı şöyle. Bu Edge ekranı Note'da biraz daha kavisli ama S serisinde böyle bir ahım şahım bir kavis yok. Ama kavis var.
Ama asıl kavisi biz Note'da görüyoruz. Burada Edge ekranından kolay bir şekilde kişilere ulaşabiliyorsunuz. Yani bazı şeyler ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar veya kaldırabiliyorsunuz. Bu tamamen size kalmış bir şekilde özelleştirilebilir bir ekran sunuyor arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şey yok. Samsung'un şu yazılımını da göstermek istiyorum hazır. Bulabilirsem tabi. Bu da değil. Smart Manager. Buradan telefonu istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani RAM'inizi temizleyebiliyorsunuz. Mesela RAM'e girdim. Tümünü sonlandır diyeceğim. Arkada bu kadar uygulama açıkmış mesela. Gördüğünüz gibi tek tek bunları sonlandıracak bu. RAM'i temizleyecek bu şekilde arkadaşlar. Yani burada faydalı bir yazılım var. Bu tarz yazılımları kullanmanızda fayda var. Ama ben Clean Master kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü sürekli yalan söylüyor ve kendi yeni uygulamalarını indirmeye yönelik çalışmalar yapıyor. Bu da beni oldukça sinir eden bir durum. Şimdi başka söyleyecek bir şey kalmadı. Şöyle bir geri eski halimize dönelim ve geri kalan bazı özellikleri söyleyip kendi yorumumdan bahsedip videoyu bitirelim arkadaşlar. Telefonumuza yakından bakarken özelliklerin hepsini saydık arkadaşlar. Barındırdığı donanımları vesaire her şeyi değindik. Şimdi masanın üstünde gördüğümüz şarj adaptörüne değineceğim. Şarj adaptörünün tam değerini size söylemek istiyorum. 9 volttan 1.67 amper veriyor. 5 volttan ise 2 amper veriyor. Yani hızlı şarj özelliği sunan bir adaptör. Zaten burada da hızlı şarj özelliği sunduğunu söylemiş arkadaşlar. Ne kadar sürede şarj oluyor? 1 saat 15 dakikada telefon tamamen şarj oluyor. Zaten bunu daha önce söylemiştim ama şimdi tekrar değinmekte fayda var. Kablosuna değinecek olursak kablonun uzunluğunu göstermek istiyorum. Şöyle bir uzunluk var arkadaşlar. Şöyle yaparsam, şöyle tutayım. Monitör 80 santim, yani 1 metrelik bir kablomuz var. Oldukça yeterli bir düzeyde bana sorarsanız ve kablonun kalitesi bence gayet iyi. Kulaklığa geçelim. İnceleme videosunda özel olarak getirmiştik. Kutu açılım videosunda çıkmamıştı. Bana sorarsanız kulaklık gayet güzel çünkü etrafındaki plastik yapı sayesinde kulağınızın içi acımıyor ve sesi temiz veriyor. Yani çok üst sesi fulllediğinizde bazı şarkıları biraz tiz verebiliyor, yani kulağınızı yırtabiliyor ama o da bazı şarkılara, şarkıdan şarkıya değişiyor tabi. Ama ben başarılı olduğunu söyleyebilirim kulaklığın. Yani kulaklık konusunda sıkıntı çekmeyeceksiniz böyle bir telefon alırsanız. Bunu da kaldıralım ve şöyle bir son değerlendirme yapalım. Telefonu uzun bir süre boyunca kullandık arkadaşlar. Bana sorarsanız gayet başarılı bir telefon. Fiyatına değer mi? Bence kesinlikle değer ama Şu seçenek var tabi, bu size kalmış. Şimdi iki ayrı ben fiyat buldum. Biri ithalatçı garantili, biri ise Samsung Türkiye garantisiyle geliyor arkadaşlar. İthalatçı garantisiyle gelen telefon 2000 TL iken Samsung Türkiye'nin getirdiği telefon ise 2300 ile 2400 TL arasında bir değer var arkadaşlar. Yani asıl soru şu: ben ithalatçı garantiye güvenip yani risk alıp 350 TL vermemeliyim, yoksa yok ben Samsung'dan paşa paşa telefonumu alayım derseniz ise arada 350-400 TL'lik bir fark var. Bu konu tamamen size kalmış bir konu arkadaşlar. Ama telefonun genel başarısı, performansı bence başarılı. Bu süreç içinde pek bir sıkıntı yaşatmadı ama arada Wi-Fi'den düştüğü oluyor. Bizim Wi-Fi'den de kaynaklı olabilir. Ama mobil verideyken hiçbir sıkıntı yaratmadı. Şöyle ben değerlerini de söylemek istiyorum arkadaşlar. Neredeydi? Wi-Fi kanalı 802.11 arkadaşlar ve Bluetooth 4.2 desteği var. Bir de biz az önce mobil veri dedim, 4G desteği tabii ki var. 4.5G LTE ile geliyor. Yani Cat 6 300 megabit indirme, 50 megabit ise yükleme var. Yani mobil veride hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Şu zamana kadar kullandığımız süreçte performans konusunda da beni üzmediğini söyleyebilirim. Ama batarya konusunda biraz sıkıntı yaşattığını söylemem gerekiyor. Çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi 4 GB RAM var. Onun üstünde güçlü bir işlemci var. Tabi bunun en önemli şeyi ise 2K ekran var. 5.7 inçlik dediğim gibi. Bu 2K ekran olması, 4 GB RAM olması bataryayı sömürüyor. Sabah telefonu çektiyseniz akşam saat 6'da telefonu tekrar, sabahtan kastım ise arkadaşlar saat 9 suları gibi. Yani saat 9'da telefonu şarjdan aldıysanız akşam 6 gibi takmanız gerekiyor. Beni neden üzdü diyeyim, aslında üzmedi. Gayet başarılı ama şu an S7 Edge kullanıyorum. Onun şarjı biraz daha fazla gidiyor. Saat 9'a kadar gidebiliyor. 9, 10, 11'e kadar gidebiliyor. Daha önce incelediğim telefonlarda ben şuna bakıyorum. Ben sabah çektim, akşamleyin saat 10-11 gibi telefonu şarja taktığımda %15 şarjı var mı yok mu? Bu benim için önemli bir şey. Çünkü acil bir durum oldu. Saat 1'e 2'ye kadar telefonu kullanmam gerekti. O zaman şarjı beni götürecek mi? Bu konuda eksi bir not alsa da genel itibariyle telefon benden tam not almayı başardı. Dediğim gibi tek eksi yönü ise şu kameranın biraz çıkıntılı olması. Ama aslında zaten telefon 4000 mAh bekleniyordu. Böyle bir söylenti vardı ama 4000 mAh ile gelmeyip bizi şaşırttı. Bunu söylememde fayda var. Su geçirmez değil. IP68 sertifikasına sahip değil. Su ve toza karşı dayanıklı değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ben. Şiddetle söylemek istiyorum. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ben bu telefonu suya soktum.
Yani çeşmenin altında şuradan şöyle su bildiğiniz aktı yani. Şöyle ahizenin üstünden böyle tuşların, yani şu ana tuşun altından böyle aktı gitti. Sonuç <laughs> telefon sapasağlam, hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Zaten ben niye güvenerek <laughs> soktum? Ya çok karışık bir olay açıkçası ama internette bir yazı okumuştum. Bir tane YouTuber bunu suda bekletiyor. Uzun bir süre suda bekliyor. Hiçbir sıkıntı da yaşatmıyor. 22 dakika mı ne suda bekletmiş. Bir sıkıntı yaşatmamış. İçine biraz su kaçmış. Kuruladıktan sonra ise geri eski haline gelmiş arkadaşlar. Ya ben de aslında neyse ya su geçirmediğini tam olarak bilmiyordum. Çünkü öyle bir söylenti vardı. İnternette videolarını izlemiştim. Demek ki su geçirmiyor falan filan. Suyun altına soktum. Bir sıkıntı yaşatmadı. Yani su geçirmiyor. <laughs> Ama suya sokmamanızda fayda var. Çünkü firma bunun garantisini vermiyor arkadaşlar. Bir de neye güvendim? Şu alttaki yapılar genelde Xperia'larda gördüğümüz yapılar var arkadaşlar. Yani su geçirmeyen Xperia telefonlarında da jack girişleri, USB, micro USB girişleri falan bu şekilde. Ben de herhalde geçirmiyordur deyip soktum. Geçirmedi Allah'tan. Bir sıkıntı yaşasaydı zaten büyük sorundu. Neyse. <laughs> Başka söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi cihazın iki ayrı fiyatı var. İthalatçı garantisiyle 2000 TL, Samsung Türkiye garantisiyle 2400 TL arkadaşlar. Ben Osman Hulusi Evrensel. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.